Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. 1 saat 20 sonra 43. sezon bitiyor ve 44. sezon geliyor. Ben buraya yaptım. Bayağı bir. Bir maç kaldı burada da. Yine efsaneviye atacağız. Burada da efsaneviye kadar geldim. Şimdi bir maç atacağız. Ama çok zor bir maç olsun diye Leon alacağım. Ve tek hesaplaşma atacağım. Zaten 5 kupa alsak bile yetiyor. İyi oynamamız lazım. Yenmek istiyorsak. Bu ne ya? Karanlık gözükmüyor. Hayır. Abi. Belki onu birazcık kandırır o. Spike yani bende de Spike inşallah beni görmezsin. Oo, bir anda onun üstüne atlarsa. Kanka selam. Ama senin ultin de olacak değil mi? Aynen. Yani siz gitmeniz lazım. Abi hayır, abi hayır abi. Beşinci olduk. Kaç kupa aldık? Bir kupa mı aldık? Bir kupa aldık. Abi Leon'la oynamayayım o zaman. Edgar'la oynayayım. <laughs> Leon çok zorladı. Yani normalde 5 kupa alıyoruz diye biliyorum da 5. ligde ondan aldım yani. Bir üçüncü falan olursak da yine açabiliriz diye. Hadi bakalım. Başladık. İlk kutumuzu alalım. Selam arkadaşlar. Selam abi. Abi selam abi. Abi hayır. Abi hayır. Öl lan öl lan. Öyle kaçarsın işte. Aa, şimdi ben sizin ikinizi de alacağım. Evet. Abi keser ki beni.
Piper abi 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 abi. Sıkma sıkma sıkma. Uf. Hayır, burada ölmemem lazım. 7 saniye dayanıp kaçabiliriz. İşte böyle kaçtı. Ve başkalarının arasına girdi. İkimizi de darlıyoruz onu. İki kişi. Bunları da aldım. Hesaplaşmaya kaldık. Bayağı ileri gitti. Gel lan. Buradan da birazcık. Hop, buradan yetiştiremez ki. Yetiştiremez ki. Abi, abi. Selamun aleyküm. Ne? Ölmedi. Ölmedi. Hayır. Ama hayır. Ama hayır. Abi, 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 abi. Yes. Alnımızın hakkıyla kazandık. Ve oradan biraz daha geldi. Hadi bakalım başlayalım. Oh, direkt efsanevi açmak istemiyorum ya. İlk şunları alalım. Sona bırakalım efsanevileri. Destansı geldi ve bir şey gelmedi. Aşamalı şeyimiz buradan. 250 kredi daha. Bir tane daha aşamalı geldi bu anda. Diğer aşamalıyı da açalım. 100 mücevher. O da iyidir. 5 elmasımızı da aldık. Ve hazırsanız ilk efsanevimizi açıyoruz. Ekran geldi. Basıyorum. Bastım. Abi pembe Spike. Sakura ya. İyi kostüm de iyi. Buradakini açalım. Bastım. Evet arkadaşlar, Bibi, zombi Bibi mi? Vardı gerçi zombi Bibi bizde.
Bu farklı bir Bibi. Ha, bakalım. En son açtığımız kostümlerle de bir kere oynayalım, videoyu bitirelim. Basıyorum. Bakın buralarda da bayağı bir şeyler var. Bastım. Açıyorum. İnşallah efsanevi karakter falan gelir. Karakter gelsin yani. Çok istiyorum karakter gelmesini arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Cidden videoda siz 3 efsanevi aldığımı görüyorsunuz ama çok uğraştım bunlar için. Çok maç yaptım. Hadi açtım. Hiper şarj geldi. Hiper şarj dayı. 5000 altından kurtulduk. İşte Lily'yi fulllemiştik zaten. Bu ne? Şimdilik bunu almayacağım. Bunu alacağım. Ve alayım bunu. Bunu mu alayım? Bu daha iyi sanki. Bunu aldık. Hiper şarj çimlenme. Yani evet arkadaşlar, şu anlık böyleyiz. Burada bayağı bir şeyler varmış. Gizemli. Bir anda gizemli yazdı ya. Efsanevi. Arkadaşlar bir videoda 4 tane efsanevi oluyor. 4 tane, dördüncü efsanevimiz. İnşallah bundan efsanevi bir şey gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıyorum. Açtım. Abi Mandy geldi. Neyse 29'a fulllemeye yaklaştık. Çok az kaldı. Bir dakika hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi şunu aldık bir de. Yani bunu alalım. Süper Ender gelmesini beklerdim yani onun yerine. Şu anda çok iyiyiz. Ne demiştik? Çıkardığımız kostümlerle bir maç atalım demiştik. Bibi neredesin? Bibi. Zombi Bibi varmış zaten bizde. Zalim Bibi'ymiş bu. Sonra Spike'da mesela Sakura Spike. Bir de Mandy ile bir maç atarız. Bitiririz videomuzu.
Mandy çok güzel bir karakter bence. Diğer hesaplarımda var ama bu hesabımda yoktu. Yani AS Bros YT bu video için bir hesabım. Video göndermek falan için. Abi ama yandım kül oldum ya. Neyse arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hadi bakalım kim gelirse sıkarız. Uçsam bakayım bir şuraya. Abi şurada bekleyeyim biraz. Hoppa. Abi ya. Abi. Hadi devam devam devam. Hop. Siz gidin bir. Siz gidin. Siz gidin. Abi. Mesela Allah'tan duvara bir zarar gelmedi. İnşallah yeneriz ama herhalde yani. Abi. Öl lan. Ya beni öldürdü ya. Hadi arkadaşlar bir gol lazım bize. Evet Çınar Baba. Helal. Abi o adam ne yaptı bir anda ya? Çınar Baba bir şeyler yaptı ama seni gönderdim. Gönderdim. Hayır hayır. İşte duvar gitti. Bundan korkuyordum. Abi abi abi. Abi hayır ya. Abi hayır ya. At bura bana. Kanka atsana bana kanka. Yahu ben birazcık gerizekalılık yaptım ya. Ama neyse attık yine. Şimdi birinci maçımızı yaptık ve yendik. Eğlenceli bir maç. Yani kötü değildi. Şimdi ikincisi Spike'tı değil mi? Spike'la bir maç atalım. Spike'ı çok iyi oynayamıyorum. Oynamıyorum da yani açıkçası Spike'ı. Sizi bir şöyle taş.
Hocam şimdi rushlama zamanı birazcık. Orada gördüm ben. Yerine. Abi hayır. Abi hayır. Abi hayır. Abi. Edgar'ın aksesuarı sayesinde geldi. Siz buradan geçersiniz. Kapatayım ben orayı. Yani bot oldukları için. Abi bize atlayacak ya. Üçümüzü de kesecek adam az kaldı. Helalsin lan Pam. Pam pam pam. Pam hiç oynamam. Oynamayı da sevmediğim bir karakter. Hop selam. Sen bir git lan. Kanka neyse Allah'tan yollarını kapattık ya. Hocam şuradan bir hop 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 hop. Rushlama case. Hocam King. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Oğlum nasıl? O açıyı nasıl ayarladım? İşte arkadaşlar matematik bilmenin faydaları. Evet kanka sen de saldır. Hocam, hocam atlayacak o yalnız oraya. Helalsiniz, sıkıştı orada. Kaçtı ya. Abi abi abi. Ben de diyorum bu adam nerede? Oraya saklanmış. Bekliyor. Abi hop. Abi hop ama ben topu alıp gittim. Farkında olmadıkları şey. Abi 3'te. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Şuradan aim'ini ayarlarsam ben de Nani'yi alırım. Ah. Abi hadi. Abi hadi. Abi hadi. Abi. Abi abi. Golazo. Bitirdik arkadaşlar. İyi maçtı, iyi maçtı. Eğlenceliydi bayağı. Şimdi en az kupa, yani en üstte 0 olduğu için. Mandy. Bu karakteri yani ilk defa oynuyorum. Cidden ilk defa oynuyorum. Hiç oynamadım. Ama bu maç hızlı bitecek.
Oradan geldiler çünkü. Abi bak. Şuradan. Of. Çok iyisin kanka ya. Beni ileri götürerek çok iyi bir şey yaptın. Yes. Birinci golümüzü attık. Durduğum yerden. Buradan şöyle birazcık sıkalım. Abi. Şimdi onlar doğacak. Bir tane sallayayım mı şuraya şöyle? Tak. Oo, sıktım biraz ha. 1-0 ve 2-0 oldu. Olmamış. Görmedim rakibin orada olduğunu. Ama bu sefer 2-0 oldu. Ultimizi de kullanalım. <laughs> Boşa gitmesin. Güzel bir maçtı. Çok keyifli bir videoydu. Mandy'yi çıkardık. 2 tane kostüm çıkardık. 4 tane efsanevi kutu gibi bir şey açtık yalnız. Adını unuttum. Star hediyesi. 4 tane star hediyesi açtık. Ve en sonda videoyu maç yaparak bitirdik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız tekrardan beğenip like atmayı unutmayın. Yorumlara yani ne tür şeyler istediğinizi de yazarsanız çok seviniriz. Ve abone olun. Bay bay.